Garam tayfa yok hocam.
Garam tayfa bitti.
Niye?
Ege.
Adım Anıl, soyadım Öz.
Arkadaşlar ben Simay, soyadım Atlı.
Tekirdağ Kapaklı ilçesinden katılıyorum.
Giydim. <laughs>
Aşağıdan kanalıma abone olup izleyebilirsiniz. Başlangıcımız. Niye ben yapıyorum ya? Arkadaşlar günü. Bakın kanalımın yeni konukları var. Günü günü. Tırnak yapacağız bugün. Öncesi sonrası. Tanıtır mısınız kendinizi?
Merhaba.
Adınız?
Adım Anıl, soyadım Öz. yirmi dört yaşındayım efendim.
Yarışmaya nereden katılıyorsunuz?
Kanalınıza, kanalınıza Trakya'dan katılıyorum.
Arkadaşlar ben Simay, soyadım Atlı. Kanalımıza Tekirdağ'dan katılıyoruz. Teşekkürler. Evet, siz kimsiniz peki? Ben Şevval Atlı'nın maalesef ki ablası oluyorum.
Çok ayıp.
Yürü lan, başka kardeş bul kendine. Neyse arkadaşlar biz tırnak yaptırmaya gideceğiz işte. Böyle yani. Benim modelim belli ama Simay Atlı'nınki hala belli değil.
Daha karar vermedin mi?
Hala karar vermedi yani tırnakçıya gidiyoruz.
Oraya gidince bütün istediklerimi söyleyeceğim.
Arkadaşlar biz fileye geldik. Benim haberim yoktu. Kahvaltılık bir şeyler alacakmışız. Ben kruvasan alacağım.
Maşa yok. Şuradan eldivenleri alıyorsun, eldivenle yapıyorsun.
Bana hizmet ediliyor gördüğünüz üzere.
Alayım.
Merhaba sevgili herkes. Arkadaşlar hemen portakal suyumuzla. Portakal suyusuz bir kahvaltı yapalım. Ha, evde annem her gün şöyle portakal suyu.
Tabii.
O var ya, Karadağ'da yediğim kruvasanın aynısı.
Hı.
Güzel mi yani?
Kruvasan her yerde kruvasandır ki.
Türkiye. Arkadaşlar biraz zor bulduk konumu. Ay çok soğuk. Arkadaşlar Aydın hiç bu kadar soğuk değil ya. Arkadaşlar biz yaptırdık. Ablamınkine bak, çok sade. Benimki gelin tırnağı.
Hayır, bakın. Şurada pırıltısı bile var.
Wow. Benimki de böyle oldu. Şimdi Silivri'ye gezmeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Tatlı yemeğe geldik. Ben göstereyim. Şöyle bir pasta aldık bakın. Şöyle el tırnak yanına. Sen, sen ne yiyorsun? Bu ne?
Şey neydi o ya? Frambuazlı cheesecake.
Frambuazlı cheesecake.
Yok, ilk tane istediğimden yok maalesef.
Üç tane çocuk üç tane tatlı istedi, üçü de yok.
Burayı beğenmedim. Üç tane tatlı söyledim, üçü de yok. Şu an boynu bükükler gibi duruyorum burada.
Ben tek attım. Klasik bakın. Of ne kadar güzel ya. Çok güzel. Ben buraya gelince hep bu tatlıyı yerim.
Vallahi bunu yiyor, yalan değil.
Vereyim üç yüz seksen.
Abla ya şeklini bozdu. Önden alsaydı.
Vatanınki daha güzel. Vallahi.
Vatanda üstüne toz döküyorlar.
Buranın döküyorlar. Ya sen toz mu sanıyorsun onu? Bezelye o.
Arkadaşlar bir sonraki vlogum nişan vlog olacak. Onu da söz işte.
Söz söz şuna nişan deyip durma.
Söz söz.
Onu da aşağıdan kanalıma abone olup izleyebilirsiniz. yüz üç abone oldum.
Şey izlemeleri nasıl?
Arkadaşlar Silivri sahil bakın. Merhaba. Şimdi Anpa Gross gezmeye gidiyoruz.
Anpa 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 gross.
Toptancı bir marketmiş arkadaşlar. <gasps>
Komutancı mı var? <laughs> Gerçekten.
Burcu yaprak sarması var mıdır lan?
Yok.
Ya of ya.
Ne vardır?
Burcu yapmak sen.
Ya lanet olsun. Nereden kim üretti bunu?
Arkadaşlar ya tırnaklarını gördünüz mü ya?
Şey tırnaklarımı.
Arkadaşlar bakın geldik. Böyle bir yer. Arkadaşlar hava çok soğuk burada. Demediysem bir daha diyeyim. Bu arada tırnaklarımı yaptırıyorum. <laughs> Gerçekten hava çok soğuk arkadaşlar. Don, bakın. Gördünüz mü? Donuyorum. Burası büyük bir kipa gibi. Kipa. Kipayı bilenler yoruma. Arkadaşlar bakın böyle kocaman bir yer. Bakın ben. Abla. Ayfer Alan'a tostçu hediye.
Ayfer mi? <laughs>
Ayfer.
Hayır be.
Bak. Arkadaşlar bu fırsatı kaçırmayın. Anpa Gross'a.
Soslu dediğin ekmek kızartma makinesi mi?
Evet. Arkadaşlar. Bir sürü. Bunların hepsi ıslak mendil. Böyle. Yani. Çok iyi.
Ve şu an.
Arkadaşlar işte burası da böyle bir yer.
Arkadaşlar Activia alıyorum sabahları. Birazcık yulaf, birazcık muz.
Evet, ben şimdi kendime kefir alayım oradan.
Yaban mersini bazen. Harika bir kahvaltı.
Kefir iyidir. Bak kefir iç.
Bunun tarifleri ne?
İyi gelir. Kefir mi?
Benim de canım ayran çektiği için ayran alacağım.
Diyor.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi son yarım saattir böyle arkadaşlar kendisi. Şimdi üç tane süt markamız var arkadaşlar.
Süt markamız mı ayranı mı?
Ay ay.
Hayır.
<laughs>
Olacak. Reklam arası.
Sen de şey baterici mi zannettin kendini?
Ben <laughs> baterist.
Bir, birinci markamız Eker, en sevdiğim. İkincisi Tek Süt, bizim köyde üretiliyor bu. Üçüncüsü de Sütaş.
Biz bizim köyde bir tek köyde değil bu. <laughs> Köyde de bayisi var.
Süt tamam işte bizim köyde üretiliyor. Üçüncüsü de Sütaş, ikinci sevdiğim. Şimdi bunları ben gözümü kapatacağım. Bana verecekler. Ben de hangi marka olduğunu bileceğim ayranın.
Sonra kim içecek o?
<laughs> Ben içerim.
Bak.
Kapalı.
Biraz daha açayım. Bana niye veriyorsun? Ben sana verdim.
Tutman lazım.
Ekşi biraz. Ama yoğun. Sütaş, Sütaş diyorum ben de.
Yemekteyiz programında.
Yanlış.
İyi bilemedim.
Tamam dur.
Tek süt mü?
Sö evet.
Tut bakayım. Tamam salıyorum saldım.
Altıncı hislerim buna Eker diyor.
Tamam doğru. Çek.
Bu ne lan, tomurcuklu bu. Çalkaladınız mı?
Çakalım.
Doğruyu söyle.
Vallahi.
Ya, videoda bakarsın bak kardeşim.
Kayıtlarda var.
Ne ya?
Eker.
Evet. E şimdi üçüncüyü vermemin anlamı kalmadı.
<laughs>
Üçüncü vermenin anlamı kalmaz zaten.
Olsun bir ver bakalım bileceğim.
<laughs>
Belki fikrim değişecek. Hemen
Tamam
Tamam ver tut.
doğru derim.
tamam dur dur. Aç onu.
Dur dur.
Ya şunu bunu bunu bu ne şimdi? <laughs> Piti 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 yapıyoruz. Dur bekle açıyorum.
Ya Efe anlamadım kanka.
Ne?
Açıklar ne vereceksiniz kesin.
Salak mısın şu an?
<laughs>
Üç, iki tane, dört tane elimiz var.
Ama gidiyorum böyle böyle yapıyor.
Hayır şu an ben açıyorum. Abla şey yapmıyor ki ben açıyorum.
Tutamıyorum çünkü. <laughs> Ellerim dolu.
Aa. Aptal ya. Dur bakalım.
Sıkma sakın, sıkma. Aa şey var.
Ben bunu içmişim ya. Tek süt bu al.
Oh.
Tek süt, süt değil bu ayran.
Ama tek süt marka.
Sakın bırakma.
Anladın mı? Arkadaşlar ayran konusunda çok iyi olduğumu kanıtlamış oldum
Sen dediğim salıyorum.
Şey var.
böyle.
Aynen aynen. Bilemedi. Süt aç dedi buna. Nerede bu?
Hayır ama ekşiliğinden sonra bildim.
Tek hadi bir yürü.
Eker'e bir kere daha tatmadan bildim. Elimin yoğunluğuna göre hissettim.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar neyse toy box'u da evde açarız. Çok güzel kokuyor.
Bu ne abi? Ayrancı mıyım ben?
Ayrancı.
Ayrancı geldi. Ana. İkisini birbirine karıştırıyor mu?
Tamam.
Hayır ya, iğrenç olur. Hayır ya.
Hayır.
<laughs> Tamam bana bağırıyorsunuz. Buna arkadaşlar bana bağırıyorlar.
Tamam at bakalım.
Nereye koyayım?
<laughs> Şevval'e ver birini onların.
Sen ne dediğini anlamadılar bile. Yaptın. <laughs> Abla gözünü kapat.
Tamam. Kapat.
Hayır sen açarsın.
Şey lan bu.
Ay vallahi açmayacağım.
E, Bingo'nun yumuşatıcısı bu.
Açmayacağım hadi.
Cahil.
Tamam hadi.
Abla hayır sen bakarsın, kapat.
Ya bakmayacağım. Bakmayacağım söz.
Hayır. Ama sen bilemeyince hemen bilemedim bakarsın böyle.
Vallahi bakmayacağım ya.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam yemin et.
Sen de mi?
Dur sen var sen varken açayım da sonra.
Öyle.
Evet. Tanıt kendini. Yine e, şeyimiz, konuğumuz Göktuğ.
Gökçe. Evet.
Kanalımıza nereden katılıyorsunuz?
Kanalımıza Tekirdağ Kapaklı ilçesinden katılıyorum ama şu an Çerkezköy'deyiz.
Evet.
Bak burası Çerkezköy'ün.
Göktuğ'yla dokuzuncu sınıftan beri tanışıyoruz arkadaşlar. Bu kanaldaki en uzun süre tanıştım. Diğerleriyle küstüm.
Hangileriyle?
Diğer uzun tanıdığım insanlar yani.
En fazla Göktuğ mu?
Karam tayfa yok hocam.
Karam tayfa bitti.
Tam tayfa sayayım ben hemen size. Şevval Atlı. Göktuğ Ergen.
Bulut da kanalıma hep e, konuk olmak isteyip şu an konuşmuyor.
Merhaba. Hepsini giydim. <laughs>
Giydim.
Hatta
Sen baya baya YouTuber'sın ya şu an.
Ya ben YouTuber'ım arkadaş.
YouTube kariyerinin en komik anını yaptın sen az önce.
Kaç izleniyor videoların?
Değişiyor. Benim kız arkadaşım kalmadı etrafımda.
Benim ilk videom tam tamına yüz on izlendi.
Cross yok amına.
Tatlı yiyeceğiz şimdi bye.
Şevval Atlı.
Şevval.